Siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Alına da, alına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber kaçalım, muradımız tez olur. Alına da, alına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Alçak ceviz dağlar, sıla beyaz kollar. Kız nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Alına da, alına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da, salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Hoş geldiniz. Odam kireç tutmuyor. Tamam. Okuruz değil mi? Fotoğraf çekilmeyenler var. Gelecekler var. Bekliyoruz. Buradayız. Evet. Odam kireç tutmuyor. Bana eşlik edecek misiniz arkadaşlar? Tamam. Başlıyoruz. Odam kireç tutmuyor, kumu katmayınca siz. Odam kireç tutmuyor, kumu. Ayhan sen sus. Sevda baştan gidiyor, arınıp yakmayınca. Sevda baştan gidiyor, yakmayınca. Baba ben derviş miyim, hırkamı giymiş miyim? Baba ben derviş miyim, kürkümü giymiş miyim? Ben sevdim eller aldı, baba ben ölmüş müyüm? Ben sevdim eller aldı, Babam ben ölmüştüm ya. Bravo. Hangisi? Ben de şimdi tamam vallahi onu düşünüyordum ha. Sen çok tembel oturuyorsun Ahmet. Şu nargileye yazdığın şiiri bir okur musun bize? Gel alkışlayalım. Şimdi Ahmet ilginç bir adam. Ahmet çok koca bir yürek. Bence de çok büyük emeği vardır bu albümde. Ah Sensiz nasıl oldu biliyor musun? Bu nargile yüzünden oldu yine. Tophhane'de İstanbul'da nargile içiyoruz biz Ahmet'le. Ben kayıtları dinlettim. Ah Sensiz'i telefonla Ahmet'e dinlettim. Çok beğendi. İnanılmaz.